Türkiye'nin en kurak bölgesi olan Aksaray Tuz Gölü Havzası'na çevireceğiz şimdi kameramıza. Ekranlarımıza güller ve yeşeren fidanlar gelecek ama. Çünkü bu köyün imamı Hasan Hüseyin Altan köylüyle el ele verdi, kurak araziyi yeşil bir bahçeye dönüştürdü. O bahçeye de 700 fidan dikti. Her fidana köydeki çocukların ismi verildi. 7'den 77'ye herkesin emek verdiği bahçede şimdi güller açıyor. Ekranlarınıza getirelim. Saat başı yeniden buradayız.
Kurak bir araziydi. Gölgesi altında oturup soluklanmaya bir ağaç dahi yoktu. Ta ki onlar 700 fidanı toprakla buluşturana kadar. Görüntüler Aksaray'ın Sultanhanı ilçesine bağlı tek köy olan Yeşiltömek'ten.
Çok güzel olabilir.
Köyün su deposu zaman zaman yeraltı suyuyla dolup taşıyor ve su israfı yaşanıyordu. Köyün 26 yaşındaki İmam Hatibi Hasan Hüseyin Altan durumu fark etti. Damla sulama sistemi kurarak bir bahçe yapmaya karar verdi.
Türkiye'nin en kurak havzasına İmam Hatip olarak atanan Hasan Hüseyin, köy sakinleri ve bu köyün çocuklarıyla birlikte güzel bir projeye imza attı. Bir zamanlar yabani bir otun dahi bitmediği bu bahçe şimdi güllere ev sahipliği yapıyor.
İlk etapta yerimizi belirledik. İsraf edilen suyumuzu düzenledik. Daha sonra da okuldaki öğrencilerimizle, köydeki çocuklarımızla beraber buranın daha fazla masraf olmaması adına bütün işçiliğimizi kendimiz yaptık ve 700 tane fidan aldık. Bu fidanlarımızı da çocuklarımızla birer birer hepsini diktik. Her fidanımıza da bir tane çocuğumuzun ismini verdik, sahiplendirdik.
Genç imamın girişimi köylünün hem takdirini hem desteğini kazandı. Genç yaşlı demeden tüm köy halkı imamla el ele vererek bahçeyi tamamladı.
Ben başladığımda yani 3 yaşındaki çocuktan 80 yaşındaki amcaya kadar gelip burada benimle beraber çalıştılar ve her işi beraber yaptık. Beraberce burayı yeşillendirmeye çalıştık.
Genç imam ilk görev yeri olan köyü kendi memleketi gibi benimsedi, derdiyle dertlendi.
Bir imam sadece namaz kıldıran bir memur olarak değil de köylünün, cemaatin ve insanların içinde olan namazın arta kalan vakitlerini değerlendirerek güzel proje üreten insanlardır. Çocuklarımızla camide buluşup onları geleceğe yetiştirmek, vatanına, milletine faydalı, doğasına, ülkesine faydalı bireyler yetiştirmektir. Bunları biz görev edindik ve bu yolda çalışıyoruz.
İmamın özverisi çocuklara da örnek oldu.
Dün benim torun geldi Konya'dan. Daha beni sormadan bizim hocayı sordu. Hoca burada mı diye.
Çünkü yani namaz kılmak iyi bir şeydir yani. Yani namaz gelip sevabımızı alıyoruz. Hasan Hüseyin Hoca ile aramız çok iyidir. Yani en iyi hocamız odur yani.